Otomatik B M W E kırk altı aracı soğukken çalıştırıldığında motor ısınana kadar viteslere geçmeyip hareket etmeyerek arızaya düşüyordu. Motor ısındıktan sonra her şeyin normal olduğu aracımız Teknik Kariyer garaja çözüm için ulaştı. Yaptığım ilk kontrollerde arıza olarak şanzıman çıkış hızı ile alakalı olan P sıfır yedi yirmi hatasını vererek aracın yürümesine engel oluyordu. Canlı değerlerden baktığımda da çıkış hızını sıfır olarak görünce aracımızı hemen lifte aldım. Sensör kolay bulunan bir parça olmadığı için ve fiyatı çok pahalı olduğundan önce söküp kontrol yapmak ve yağ eksik olma ihtimaline karşın değişim yapmak için boşaltma tapamızı uygun anahtarla açarak yağın güzelce boşalmasını sağladım. Tapa ile bir daha işimiz olmayacağından yirmi Newton metre ile torklayarak sıktım. Karterin tüm cıvatalarını gevşettikten sonra bir akülü vidalama ile seri şekilde karterin tüm cıvatalarını tek tek söktüm. Karteri yavaşça aldıktan sonra görüldüğü üzere sensörümüz şaft çıkışının olduğu bölgede iki adet cıvata ile yuvasına sabitlenmiş. Buradaki cıvataları söktükten sonra sensörü yuvasından çıkartıp konnektöründen kurtararak dışarı aldım. Kontrol için ölçü aletimin diyot kademesine probları bağlayarak bir kontrol gerçekleştirdim. Yaptığım bu kontrolde Hall Effect sensörün metale verdiği tepkiye bağlı olarak voltaj değişimlerinin olduğunu ekrandan gözlemledim. Ölçüm sonuçlarının olumlu olması parçayı arama ve aracın yatma zahmetini ortadan kaldırdı diyebilirim. Şanzıman filtresini de sökebilmek için önde ve arkada bulunan iki adet cıvatayı söktükten sonra filtreyi hafif çekerek yerinden çıkarttım. Özellikle karter üzerindeki mıknatıslara baktığımızda hepsinin üzerinde çok fazla demir tozu bulunmakla birlikte filtre ve karterin iç yüzeyi de epey kirli durumdaydı. Öncelikle tüm mıknatısları teker teker biz bez yardımıyla temizledikten sonra karterimizi balata spreyiyle detaylı bir şekilde temizledim. Karter temizliği güzelce yapıldıktan sonra şanzıman üzerindeki oturma yüzeylerini de temizledikten sonra yeni contamızı karterin üzerine yerleştirdim. Contadan bahsetmişken üzerinden çıkan conta da artık ömrünü fazlasıyla tamamlayarak plastikleşmiş. Yeni filtremizi yuvasına taktıktan sonra cıvatalarını beş Newton metre ile torklayarak sabitledim. Karteri montajlarken akülü vidalama ile tüm cıvataları en düşük tork ayarında ortadan dışa doğru çaprazlama olacak şekilde yerine taktım. Cıvataları yine aynı sıralama ile bu sefer on Newton metre ile torklayarak karterin düzgün bir şekilde montajlanmasını sağladım. Yağ dolum tapasını açarak aracımızın standartlarına uygun numaradaki yağ altı litre olacak şekilde hazırladım. Önceki videomda özellikle yağ dolum makine sahibi olan arkadaşlar tork konvertör içerisinde yağ kaldı, bu değişim olmadı, makinesiz olmaz şeklinde yorumlar yapsa da bu aracın servis kitapçığında ve diğer tüm modellerinde bu işlemi makineyle zorunlu kılmamış. Bu makineyi satanların yaptığı reklamlar ve alan kişilerin serzenişleri haklı olsa da bu işin kitabına göre yaparak işlemlerime devam ettim. Son olarak değişim makinesiyle yapılan işlemlerde normal yağ sarfiyatının bir buçuk katı olduğunu ve bunun üçte birinin boşa gittiğini, bu durumunda hem cebimize hem de doğaya zararı olduğunu unutmayalım. İşimize dönecek olursak dolum tapasından yağ taşana kadar ilk dolumu yaptıktan sonra aracımızı çalıştırıp tüm viteslerde beşer saniye civarında bekledim. Yağ ısısı en az otuz derece olduktan sonra dolum işlemini araç çalışırken devam ettim. Tekrar taşma olana kadar dolumu yaptıktan sonra tapayı yirmi Newton metre ile torklayarak karterimizin dış kısımlarının temizliğine başladım. Temizlik yaparken karterin bir köşesindeki etiket gün yüzüne çıkınca
Şimdi ne olacak? Sus, meşgul etme, düşünüyorum.